Ah, günaydın. Ah, dur ışığı açayım. Hey Siri, ışığı açsana ya. Işık. Ah, aynen. Eyvallah kardeşim. Günaydın. Saat kaç lan? Saat beş kırk altı. Ve benim çok işim var bugün ya. Bugün edit yapmam lazım. Hızlı bir şekilde bir yüzümü yıkayayım da öyle geleyim. Evet, bilgisayar başına geldim ama o kadar çok üşeniyorum ki edit yapmaya. Ama bu akşama kadar bu videoyu editlemem lazım. Videoyu çekeli çünkü iki gün üç gün falan oluyor. Fazla geciktirmeyi sevmiyorum videolarımı. Dün çok halsizdim, editleyemedim maalesef. Neyse bu sefer editleyeyim. Saat altıya geliyor zaten. dokuz gibi büyük ihtimalle en geç videoyu hazır ederim. Ara vere vere yapmayı planlıyorum. Neyse zaman harcamayalım fazla. Editlemeye başlayayım. Daha sonra da zaten spora gitmek için Can'ı uyandıracağım. Neyse hadi görüşürüz. Merhabalar. Sabah rutini. <laughs> Kedi sevmek. Senden rahatı mezarda hep böyle yat anasını satayım. Gece böyle burada halda bir yatıyor. Bazen böyle yatağımın köşesine giriyor ama ben gece dönerken ederken tekme atıyorum <laughs> yanlışlıkla. O yüzden çok fazla yapmıyor onu. Merhaba de. Dedi bak dedim ya dedi. <laughs> Kameraya bak. Kameraya bak. Bak bak. Bak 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 bak. Can. Can.
Hı.
Can.
Hı.
Can.
Efendim.
Hadi.
Ne?
Spor.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hı.
Kalk.
Kalktım.
Hadi. Tahmin ettiğiniz üzere tek başıma gidiyorum. Hadi bakalım. Evet, şimdi spor yolundayım. Motorla gitmeyi tercih etmedim. Çünkü yakın ya. on beş yirmi dakika falan sürüyor. Biraz yoruluyorum ama yapacak bir şey yok. Yürümeyi seviyorum ama ya. Can caydıktan sonra benim de gelesim gelmedi ama sonra baktım uyku tutmadı. Ya yürü çapın hadi gidersin sen yaparsın. iki dakikada hızlıca giyinip çıktım. Ya hızlıca giyinip çıkmasam büyük ihtimalle yine evde kalacaktım. Çok kilo aldım. Spora düzenli bir şekilde gitmem lazım. Yapamıyorum maalesef. Çok yiyorum. Aşırı derecede çok yatıyorum. Bunun önüne geçmem lazım. Kamera karşısındayım ya bir de. Daha çok böyle güzel görünmem lazım falan. Neyse hadi yolumuz daha var. Şimdi on dakikasını tamamladım büyük ihtimalle yolun. on on beş dakika falan kaldı. Hadi bakalım. Yolda giderken karşımıza ne gelir? Tabii ki de köpek gelir. Bizde şans yok ki anasını satayım. Beyler rahat mı? Manzaraya karşı. Kız mı lan o ilerideki? Kız kesiyorsunuz değil mi? Pezevenkler. <laughs> Neyse biraz önce başıma gelen olaydan bahsedeceğim. Keşke kamera açık olsaydı da o anda çekebilseydim. Hastanenin bahçesinin dışında bir tane adam var, tamam mı? Hastanede arka tarafta, bilmeyenler için söylüyorum. Adam böyle duvara yaslanmış şu şekilde. Şöyle duvara yaslanmış. Dikkatli bakınca fark ettim. Donunu indirmiş böyle sıçar pozisyona doğru yavaş yavaş kendini eğdiriyordu. Değişik. <laughs> Çok tuhaf bir şeydi ya. Ben böyle pişlik yapasım geldi, tamam mı? Dedim kamerayı açayım tekrar geri döneyim dedim de yazık lan adama. Belki zorunda kalmıştır falan. Prim peşimde olsam büyük ihtimalle gider. Dayı ne yapıyorsun ya falan filan yapardım. <laughs> Çok güzel içerik çıkardı ya. Değil mi? Bunları kaçırmamak lazım değil mi? Vloglara daha yeni yeni başlıyorum ya şimdi. Böyle şeyleri kaçırmamak lazım. Neyse şimdi spor salonuna az kaldı. Gittiğim yolları görün. Kaldırım falan yok, hep böyle bak.
Bu şekilde gidiyorum. Her spora gittiğimde, yani tek başıma gidiyorsam eğer bu şekilde gidiyorum. Onun haricinde işte canlarla falan gittiğimde hep motorla gidiyoruz. Şimdi motoru, ekipmanları giyiyorsun. Kaskını, montunu, cartını, curtunu giyiyorsun. Sonra gidiyorsun orada küçücük dolabın içine kaskını, montunu, spor eşyalarının hepsini sığdırmaya çalışıyorsun falan. Ben onu sevmiyorum. Bunlar bana eziyetmiş gibi geliyor. O yüzden tek başıma her gittiğimde böyle yürüyerek gidiyorum. En fazla yirmi yirmi beş dakikamı alıyor zaten. Korktum, öyle ne geliyorum ki? Sessiz sessiz geliyor bir de. <laughs> Spor salonunun oraya geldim. İçeride video çekmek isterdim ama maalesef daha önceki çekimlerimde beni uyarmışlardı. Çekmek yasakmış. Hemen gir çık yapacağım. Kardiyo mardiyo yapacağım zaten. Fazla bir şey yapmayacağım. Koşacağım, bisiklete bineceğim. İp atlarım, mekik, şınav bilmem ne yapıp çıkacağım. Neyse hadi bakalım. Bay bay. Şimdi spordan çıktım. Biraz yoruldum ama olsun, değdi yani. En azından kalori harcamış oldum. Bu benim işime gelir. Şimdi Ikea tarafına gideceğim. Bir kahvaltı yapayım. Orada şu an açıktır. Hafiften bir salata falan gömerim büyük ihtimalle. Oradan da mum almaya gideceğim. Kokulu mum yakmayı çok seviyorum odamda. Hele hele o odamı temizledikten sonra o mum kokusu beni benden alıyor. <laughs> Neyse hadi ben yine yürümece. Bugün var ya yürüyerek geçecek günümüz herhalde. Spor sonrası kahvaltım böyle. Bu arada burayı yeni yapmışlar galiba. Bayağıdır gelmiyorum. Şu falan yoktu daha önce. Bana afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Gördüğünüz gibi hepsini sömürdüm. Şimdi sıra aşağı inip mum almakta. Öncelikle buradan çok eşya alacakmış gibi kocaman arabayı almam lazım. Yoksa yapamıyorum. Evet, mum cennetine hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada her şey mum. Benim en çok ziyaret ettiğim rafta hemen şurası. Aa, kaza oluyordu. Bu bir. Bunu, bunu hiç denemedim. Bu iki. Bu üç. Evet, bu da dört. Ben acaba fazla mı görgüsüzüm ya? Şuraya bak. Küçücük dört tane şey için kocaman arabayı kullanıyorum. Hiç çaktırma. Şimdi mumlarımı aldım. Eve doğru ilerleyeceğim ama ondan önce kargoya uğramam gerekiyor. Çünkü motora bir tane far almıştım. Maalesef far motoruma uymadı. Uymama nedeni de şu. Far ile şasinin arasında şu kadarcık bir boşluk varmış bizimkinin. Yani M T sıfır yedinin. Bu aldığım farın da fanı olduğu için içine sığmadı. İçine sığmadığı için de mecburen geri iade etmek zorundayım. Umarım bir sıkıntı olmadan geri iade edebilirim. Eve gittiğimde de Can'ı uyandırır. Can'ın bir iki üç işleri vardı. Onları da hallederiz. Neyse hadi bakalım. Ben biraz daha yürüyeyim. <laughs> Eve yürüyerek gideceğim mecburen.
Kargo işini de hallettim. Umarım geri gelmez. Şimdi eve gideceğim. Can uyanmadıysa onu uyandıracağım. Onun da kargo işleri falan vardı. Onunla ilgileniriz büyük ihtimalle. Onun da iadesi var. Ulan her aldığımız şeyde bir sorun çıkıyor anasını satayım ya. İleride polis abiler çalışıyor bak şimdi. Sırf size rastlamamak için bu yolu hiç kullanmıyorum ya. Bu kadar da olmaz ya. Her gün tutuyorlar. Bak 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 bak. Öncelikli motor olmak üzere bütün herkesi çeviriyorlar. Bugün ne yürüdüm be. Daha bir de Can'ın işleri var. Eve gitme zamanı.
Ne oldu?
Seni uyandırmaya geldim.
Dışarıyı izliyorduk. Kanka Allah aşkına bu arada bunun tırnaklarını kestin mi sen? Kızım dur, sakin ol.
Kesmedim. Neden keseyim ki?
Oo çok uzun. Baksana bu yüzden kes işte kanka. Bak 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 bak.
Din kaçırdım.
Bak ne oldu bak, tişörtüme ne oldu bak. <laughs> Çabuk bu ne?
Geçmiş olsun.
<laughs>
Kanka ne oldu?
İpliklerini dağıt.
Düzeldi tamam. Evet canım odam. Hayır ya. Oğlum odam çok dağınık ya. Hadi bunu temizleyelim. Ama önce
Sakin ol. Abicim yanlarda alalım, üstler kalsın.
ucundan kıt. Ucundan kıt kıt alacağım. Açık açık bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ay.
Kestim. Bak bir.
Dur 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 kanka dur, tutmamız lazım, tut.
Daha dur oho. Koltuklarımızı her yerimizi batırıyorsun sonra.
Oğlum ne kadar uzun o.
Dur lan bir şey yapmadım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ani hareketti.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kesmiş elini. Dur ya dur.
<laughs> Çabuk çabuk şuna bak çabuk.
Gözüme kaçtı.
<laughs> Bitti mi?
Nazı bize, Nazı bize geçiyor aynen. Bitti. Bitti sıradaki.
Bak ben bırakıyorum seni, kendin kaçmadın anladın mı? Benim irademle gidiyorsun şimdi. Hadi. Koş. Sıradaki. Bunun tüyleri daha uzun. Bu şu an şokta sadece, şaşırdı.
Merhabalar. Nasılsınız efendim? Görüşmeyeli. Puşt. Yatakların altından bir çıkmıyorsun ya. Uy bunun bayağı şey lan.
Ama dünyanın en güzel kedisi ya. Baksana sakin sakin oturuyor. Kaçma girişimi de yok şu an bu arada.
Uçtu kedicik aferin.
Hı.
Tamamdır bu kadar. Hadi koş. Koş şimdi kavga edebilirsiniz.
Of, dünyanın en güzel kedisisin sen.
Bakayım.
Hı.
İşte. Sırada odayı toplamak var. Gördüğünüz gibi biraz daha dağıttım. Görüyorsunuz mumları da buraya koydum. Hangisinden başlayacağımı karar veremedim ama o piti piti diye başlarım büyük ihtimalle. Rastgele kime denk gelirse artık. Ben şimdi şarkı açacağım bilgisayardan. Hızlandırılmış video, telifsiz müzikle videoya devam edeceksiniz. Hadi kendinize iyi bakın şimdilik.
Yani şimdi bu, bu masa tarafları, bu taraflar falan biraz daha toplandı değil mi? Çöpleri attım, mutfağa gidecek alan bulaşıkları falan götürdüm. Sadece masanın üstünü silsem şu anlık idare eder yani. Bence gayet temiz yani. Siz tabii bunu beş saniyede gördünüz ama ben bir yarım saat kadar uğraştım tabii ki de bununla. Siz oldu bittiye getirdiniz, ben burada uğraştım. Hiç yardım etmiyorsunuz gerçekten, bu kadar da olmaz. Daha yapılacak çok şey var. Rafları düzenlemek var. Raflardaki tozları silmek var. O şu an bunu yapmayacağım tabii ki de. Şimdi sol tarafa geçelim. Kirlilerimi kirli sepetine, temizleri katlayıp dolabıma, yatağın çarşafını değiştireyim bir, yastık kılıflarını değiştireyim. Sonra yerleri süpürdüm mü iş bitecek zaten. Ben şimdi biraz önceki gibi şarkımı açıp yavaş yavaş temizliğimi yapıyorum. Temizlik denmez aslında buna. Toplanıyorum. Huh, terledim. <laughs> Ne? Şaşırmış olmalısınız. Ben odayı toplayacağım dememiş miydim? Gayet de güzel topladım yani. Bak, tertemiz oldu. Odaya geniş bir alan daha eklemiş oldum. Bütün her şeyi buraya yığdım. Burada yatıp burada kalkacağım. Bunu niye mi yaptım? Sanırım video içindi. Evet arkadaşlar, sosyal medya böyle bir şey işte. Neyse, bu video bu kadar olsun. Daha sonraki videoda bu odayı niye böyle yaptığımı öğrenmiş olacaksınız. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.